Holluk Team'den hepinize merhaba arkadaşlar. Seven Days'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer heyecanlı bir giriş oldu. Kanlı ay şafağındayız. Yanımda Aziz ve Agresif var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Aziz'in sesi yok. Tamam. Konuş.
Ses deneme. Ha, yine burada şey yapmışım abi.
Şimdi geldi.
Şimdi düzeldi. İyi akşamlar abi.
Hadi hadi herkes siper alsın. Çatışma başlasın.
Evet.
Ben arabadan mermilerimi almadıydım.
Bizim
Davet attım, kabul et Aziz.
hemen abi.
Onun sizinki girdi, benimki niye girmedi ya?
Davet attım, kabul et.
Ben oyun başlatılıyor.
Son 5 dakika.
Lan bizim kapı neredeydi?
Şurada şurada şu olduğum yerde. 2 dakika. 1 dakika. Aha geliyorlar.
Abi içeri girelim. Ben aşağıdayım. Kafesin altında.
Ben de aşağı ineceğim. Çekilin. Bunlar gözümüze gözümüze şey yapıyor. Geliyorlar.
Çocuklar vallahi geliyorlar.
Hep inşaatçılar geliyor ya. Sendika mı bunlar acaba?
Olabilir. Haramlı da olabilirler.
Sendikaymış.
Aa, polis de var. Çevik de gelmiş.
Kollukluyu mizahlar çeviriyor. Birisi yaradana sığınıp sıkıyor. Aziz.
Evet abi.
Senin fikir çok da Aziz. Zehir içeri geliyor.
Vallahi onu düşünemedim abi.
Siz hayırdır lan? Kapıya yöneliyor bunlar.
Kazım ortalık kızıştı Kazım.
Oğlum birisi arkada kapıyı yıkıyordu. Ha. Vallahi ben 2x'ten sıkıyorum. Ne oldu bacım? Aldım yumurtanı. Ne oldu lan? Bitti mi? Yok bitmedi. Bu yandan geliyorlar.
Galiba akrabalarını çağırıyorlar abi.
Kapı tarafından destek. Kapı tarafından geliyorlar.
Oğlum biri Mevlana gibi döne döne geliyor.
Oğlum yarın yok gibi geliyor bunlar.
Abi kuş geliyor bir tane sana.
Aziz önünde kuş var.
Evet abi. Kuş az arkadan girebiliyormuş.
<laughs>
Onu da öğrenmiş oldum.
AK'yi onu aramıyorum.
Niye?
Onarım kitim yok abi, yok.
Var 35-40 tane var.
Ha, kalmış.
Aşağıya atıyorum.
Var var üstünde 50 tane var.
Uf, patladı.
Hayırdır kardeş biz size ne yap?
Aha bir bağ vurdu. 2x'in gözünü seveyim ya. Oğlum yön değiştirmişler. AK ona ölmüyor. Hiçbir silah ona aramıyor.
Allah Allah, baka mı girdi acaba ne?
Gel gel yakın mesafe çatışalım gel. Kapı gidiyor. Yatak gidiyor.
Kit basıyorum. Ben öldüm.
Nasıl öldüm? Zehir öldüm değil mi?
Yukarıda zehir attı, ben kit basıyordum.
Evden çabuk çık. Evde doğacaksın çabuk çık.
Yatağıma yakın bir yerde doğ dedi. Geliyorum.
Pompalının gözünü seveyim.
Geldin mi? Aziz ben kit basıyorum.
Olmaz abi.
Mıstık kapıdan içeri gir. Arkandan geliyor.
Ay, çok kötü yiyoruz vallahi. Ben de bir kit basıyorum hemen. İnşallah ölmem.
Menzilli çalışma vakti. Oğlum ev atmışlarınızı çıkarsanıza. Hayırlara vesile olsun.
Bitti galiba abi. Galiba bitti.
Gittin lan kanlay.
Animeti bir toplayalım.
Of. Sercan abi bana 1300 mermi vermiştin yani.
He. He.
Kaç tane kalmıştır abi sence?
300.
11 tane abi. 11 adet.
Hani yeterdi ya.
<laughs>
Yetmiyormuş değil mi canım?
Vallahi yetiyormuş ya.
Daha da bu ikinci wave.
Abi ben de dedim ki ulan patron dedim verdim vergileri dedim. Görevlerde falan hep onları kullanıyordum.
Daha bunun 3'ü var, 4'ü var.
Oo.
Şunun içinde bir malzeme kaldı, onu al.
Al diyorum abi.
Şunda da kaldı. Ben silahlar niye onaramadım? Au. Onaramam tabii. Benim üstümde dünya kadar şey arıyor. Pirinç.
Ha, o yüzden.
Allah'tan ölmedik yo. Şunun içinde de malzeme kaldı. Şurada yolun kenarında bir yumurta var.
Bakayım.
Ama güzel çatıştık, Allah var.
Vallahi ya.
M60 nasıl? İyi sıkıyor mu?
Üf.
Of sen ne diyorsun? Müthiş.
Oğlum ikinizde de var, bende yok biliyor musun?
Ciddi mi diyorsun?
He, bende şey var kanka. Taktik saldırı tüfeği var. Oğlum bizim kodes iyi dayandı la.
Allah abi ya. Şunu iyi ki yapmışız vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kodes'e var ya ufak tefek desteklerin efsane olur Kodes.
Evet aynen.
Savunma base'ini bence orası yapabiliriz.
Onun etrafını işte şey yapacağız. Hani elektriği geçebilirsek tuzakla, robotla falan filan. Bayağı götürür bizi.
Yo yo. O bir seferlikti. Bundan sonraki kendi evimizde olacak.
Ha tamam o zaman.
Geçici geçici nereye kadar? Bende bir tane hazine haritası var. He. Oha. Neyse şunu da buraya koy. Bunu at. Bunlar eve koyulacak. Şimdilik şunlar burada dursun.
Pirinçleri nereye koyuyordum Sercan?
Orada pirinç yazıyor kankam.
Pirinç kutusu.
Bende 52 tane mermi kalmış. 52. Bir şöyle bir 30 saniye daha uzatsa tamam mı? Yok bir şey. <laughs> Hepimiz öldük yani. O 3-5 tanesi var ya hepimizin ırzına geçer.
Yok öyle bir şey de ben size destek çıkardım. Bende daha 1200 tane daha <laughs> mermi var.
Oğlum mermi burada nereden baksan 1500 mermi var.
Nerede?
Mermi chest'inde.
He.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desen 1500. 300 daha ekle 1800 mermi var.
Oğlum ben boş mu durdum evde sanıyorsunuz siz? Ben sana ne diyorum? Benim üstümde bak 1000 taneye yakın mermi harcamışımdır tahminim. Daha benim üstümde 1000 tane daha vardı. Mermi yok dediğinizde köteleyecektim size. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Kanlayı gördüğünüz gibi kısa ve öz oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı okuyoruz ve mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.